Çok hoş bir konum var e, bu akşam. E, onu neredeyse sanatseverler, çocukluğundan beri tanırlar. Sadece televizyondan tanıyanlar da ergenliğinden beri e, tanırlar. E, bir televizyoncu, bir balerin, e, bir dönem çok e, sev, seyredilen, sevilen bir işte uzun yıllar oynadığı için çok rahatlıkla oyuncu diyebileceğimiz Tabii. Çağla Şiker'le birlikteyiz. Çağla'cığım hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, nasılsın? Çok yoğun çalışıyorsun. Sen hemen her gün yıllardır deli gibi çalışıyorsun. Tam bir televizyoncusun diyebiliriz değil mi? Diyebiliriz. Bir çok şeyin yanı sıra tabii televizyoncusun. Evet. Evet. 97'de Miss Turkey güzellik yarışmasını kazandın. Hı hı. Ondan sonra yani kazandın denmez onu ne denir? Birincilikle. Birinci sonuçlandı. seçiliyorsun. Birinci seçildin. seçildin diyebiliriz. Seçildin evet. <laughs> ee, ama ondan çok daha önce çocukluğun Eğitim hayatın dansla geçti. Bir konsero Evet. bale bölümünü hı hı. bitirdin hı hı. E, ve boyun iki buçuk metreye ulaştığı için baleyi bırakmak zorunda mı kaldı? Biraz öyle oldu. Bilmiyorum. Önce annem sütü kesti. <gülüyor> <gülüyor> şöyle. ki kesmiş. <laughs> ee, şey mi acaba? Yani şöyle bilmiyorum aslında. Annem işte sütün işte hep böyle boy uzattığı bilindiğinden bir olayı. Eskiden, e, eskiden yani. annemizi ılık sütle uyuturmuş, şekerli ılık süt verilmiş. Ama ne güzel herhalde. uyunur yani. Müthiş bir huzur ve Bizim için ablamla beraber çok ben, büyük tatlı bir ritüel Berna. Berna, Berna aynen. Ee, ama ben Berna'yı aşıp işte hızlı kulvarda koşmaya başlayınca boy açsın. Ama bu arada rahmetli babam da 1.85. Anne tarafım, içeriz. dayılarım, amin. Anne tarafım, dayılarım hepsi kapıdan geçemezler. bir 1.90'lar, yeğenlerim. Hep herkesin evet, tamam uzunluk yani. vardır yani tamam. genelde ama benden beklenmeyen bir çıkış. Çünkü ortaokulda ve lisenin ilk yıllarında sınıfın en kısasıyım. Nasıl ufağım, nasıl miniyim. Böyle bakıyorum herkese. Bir işaret herkese. vermemişsin yani başta. Hiç kimseye de belli etmemişim. Allah da bana belli etmemiş. Böyle bekliyorum acaba uzar mıyım diye. Yani aileye bakıyorum bir şekilde uzamam gerekiyor ama ne zaman? Evet. Ergenliğim geç oldu. Herkes ergenliğe girdi, serildi, serpildi falan filan. Ben miniciyim hala. Günlerden bir gün... <laughs> bir sabah bir, bir uzama uyandım. kararı aldım yani Allah tarafından <laughs> demiş ki bu kız uzasın. Uzasın. Öyle bir uzama oldu ki yani ciddi şekilde dizlerimde müthiş, ayak bileklerimde ağrılarla ağrılar, ağrılar, bir anda yok. bir 82'ye vurunca zaten çubuk gibi bir şey kaldım. Özlüyor musun şeyi, baleyi? Baleyi çok özlüyorum. Çok özlüyorum, Bedenimi özlüyor. Ruhumda hep var, dans hep var. Ee, Ama çok özlüyorum. hiç çasına şeyini, fiziğini, her şeyini iyi koruyorsun. Evet yani... Bu çok konuşulan bir şey. Teşekkür ederim. Böyle bir hırsım bırakmayayım oraya tutunayım diye bir şey yok. Ama kendimi iyi hissettiğim halim bu olduğu için aslında bunu korumaya çalışıyorum. Bırakma ne dedin? Sadece uzama değil de sana göre balette? Bence benim bırakma nedenim. Tabii ki de bir şekilde güzel yarışmasına benim girme niyetim olmadan mahalle baskısı. <laughs> derler yani. Evet, o öyle de, oluvermiş bir şey Bir an herhalde. öyle oldu Yani kendime orada buldum. Gerçekten böyle oldu. Ve sahne üzerinde kendime çok büyük özgüvenim vardı. Dansçı ve balerin olduğum Tabii için. Ki. Yani güzellik konusunda herhangi bir iddiam hiç yoktu. Ama iyi ki ittirmişler arkamdan. 7-8 yaşından beri sahne insanısın yani. Değil mi? Bu Aynen öyle. Anlamda. İlk Atatürk Kültür Merkezi'nde çocuk balesiyle başladım. Yani orada para kazanmaya başladım hı hı. aslında. Ee, i̇yi ki de girmişim diyorum. Çünkü. çünkü kafamda şöyle bir soru vardı. Çağla sen hep kendini bildin bile çocukluğundan beri hep dans etmek istedin, hep ha. balerin olmak istedin. Ama acaba o seni o kadar istedi mi? <laughs> Şimdi ki, eğer bu kadar çok beni isteseydi beni prima yapardı. Beni prima yapmıyorsa benim daha yapacağım bir sürü şey var. Çünkü prima olamadığım için yani en iyisi olamadığımda çok böyle hani ben de şuralarda birazcık eşeleyim, takılayım burada diyebilen bir tip değilim. Yani yapısal olarak değilim. Biraz da bazı işlerin ee, şeyi yok ortalaması insanı mutlu etmez değil etmez. mi? Etmez çünkü aynı Aynen. emeği veriyorsun evet. ama orada eşele eşelemek durumunda kalıyorsun. Hmm. Dans benimle ölene kadar benimle gelecek olan bir, bir şey. ruh bir Tabii. duygu ben onun yani ben onunla o da benimle beraber olacak biliyorum. Ya ben dansçılığı bir fiziki şeyden öteye bir ruh haline dayandırıyorum yani ruhu Kesinlikle. İnsan ruhuyla dans eder sadece bedeniyle değil değil Kesinlikle mi? Kesinlikle katılıyorum. O evet. dans etmeye devam edeceğim diyebiliriz. Peki oyunculukla şeyin niye açıldı? ara niye açıldı? Sen Cennet Mahallesi'nde 6 yıl falan 6 sezon ya da diyelim. Çok öyle olağanüstü de bir kadroydu Şampiyonlar Müthiş. Ligi gibi. Müthişti. Bir Çok iyi 5, iş yaptı. sonra 5, niye yürü yani devam etmedi. O mı niye gitmedim? Çünkü evet. televizyon beni sunucuna aldı çekti. götürdü. Aha. Yani e, daha Cennet Mahallesi'nin setinin pazar günü bitmesiyle ben pazartesi günü Stüdyo kendimi canlı yayında alıyor. yaparken buldum ve nasıl yaptığımı bilmez bir şekilde sanki okul gibi orada eğitildim Alişan'la birlikte zaten e, o, orada başlamıştım. Evet o da başlamıştı. bir okuldur. Kesinlikle bir ne yapıyorduk böyle gerçekten şey ne denir böyle stajyer ışık. gibi Ay böyle kaldım şey çıkınca sunacak mıyız günaydın nasıl ağırlanır konu hiçbir şey bilmeden bir anda Alişan da aynı şekilde bir anda öyle girdik işin içerisine ve belki de o bilmezlik var ya bilmemenin verdiği o mütevazilik ve o heyecan ve o utangaçlık var ya. Belki de seyirci tarafından o çok sevilmiş olabilir. Sempatik bulundu. Evet, yani ha. bunlar da kıvırcak ya, bak tatlılar hani ha. pek bilmiyorlar ama hani ha. enerjileri de güzel, heyecanlılar hani bu insanlar iyi geldi ve biz o dönemlerde de inanılmaz izlendik ve çok uzun yıllar beraber canlı yayın yaptık. Televizyonda e, birazcık e, bir bilinçli şuurlu bir acemi her zaman çok sempatik görünür bunu kabul edelim yani ee, seyirci o heyecanı çok e, güzel şey yap yani çarşıfa dolaşmayan ama heyecanını da saklamayan evet. böyle e, ışıl gözler her zaman güzeldir şey hep derim ben e, dersine iyi çalışmış bir evet. öğrenci ilkokul evet. öğrencisi evet. gibi evet, evet. Evet çok güzel, yani Cennet Mahallesi öyle geldi, geçti, evet. çok güzeldi bir şey, Müthiş. anı yani. anlatılmaz, çok büyük çünkü şans. Çünkü çok iyi oyuncularla da çalıştın gerçekten. Çok. Peki sen, bile isteye seçtiğin bu televizyon hayatında mutlu musun? Ee, Seyirci mutlu o belli de. Çok teşekkür ediyorum. Başka bu, türlü bu kadar ben uzun de bu süremez. Bence bu karşılıklı bir mutluluk diye düşünüyorum. Tabii. Benim mutluluğum, onların mutluluğuyla birleştiği zaman böyle bir iş ortaya çıkıyor. Ya ben açıkçası bunu çok net ve dürüstçe size söyleyebilirim. Yani bir gün de şey yapamadım biliyor musunuz? Belki de mecbur o çalışma, çalışma isteği ve mecburiyeti bu hayatta sanki. Tabii ki de var. Tabii ki de çalışacağım. Çocuklarıma bakıyorum. Hı -hı. Hani kendime bakıyorum. Aileme bakıyorum aynı zamanda. Ama hayattaki bence en büyük zenginlik o her sabah o koltuğa oturduğum zaman bir gün bile de ya ne yaptı şimdi? Bir Yok. hediye olarak görüyorsun ya, onu. O benim için zenginlik. Benim zenginlik. zenginliğim, hayattaki en büyük zenginliğim tabii çocuklar, aile vesaire bir kenara ama severek yaptığım işim. Dolayısıyla her sabah orada olduğum için şükrediyorum ve her sabah aynı enerjiyle yorgun olabilirim, ateşim olabilir, burnum akabilir, regle olabilirim, sinirlenebilirim. Bir gece önce ama yürümdür ağlamış ama onun mutluluğu bana ilaç gibi her zaman geliyor. Çünkü orada yani hiç görmediğim ve beni herkesin gördüğü bir yer olduğunu biliyorum. Orada müthiş bir elektrik var onlarla aramda ve diyorlar ki kalk çağıla, ayağa kalk ve Hı. bunu sun. Hı. Ve gerçekten oradan çıktığım zaman sabah belki de mutsuz gelen kadın o programdan sonra ne kadar sağlık, ölüm, hastalık konuşuyor olsam da bana iyi gelen, bana şifa veren mesela bir tarafı var. Bunun kıymetini çok iyi biliyorum diyebilirim. Harika bir şey bu. Ee, seyirci de bunu çok kıymetli buluyor belli ki. Ne kadar bu kadar uzun zaman, bu kadar popüler ve değişken kaygan bir zeminde bu kadar uzun süre kalamaz insan. Sen gerçekten de çok başarılı ve yeteneklisin bu konuda. Çok teşekkür ederim. Olanlar seyrediyorlar mı seni? Yok okulda oluyorlar. Oğlanlara yani program sunduğumu bile uzun bir süre bilmediler. Ya sunuyorum oğlum bak canlı yayın yapıyorum falan diyorum. E biz okulda oluyoruz işte Evladım, açıyorum. Evladım ben Çağla Şikel'im falan demek zorunda <laughs> Demiyorum yani onlar da o kadar bilmesinler çok hoşuma gidiyor açıkçası. O da güzel değil mi? Evet Doğru, evet. Tabii, tabii haklısın.